Arkadaşlar bugün kuşkonmaz toplamaya geldim ben. Biz kalemşe diyoruz. Böyle çalı diplerinde oluyor. Arkadaşlar kuşkonmaz toplayacağım ama inanılmaz zor. Çalılıkların içinde size göstereceğim. Girebilirsem. Dikenli bir çalılık. Ellerime de battı. Arkadaşlar bakın burası. Görebiliyor musunuz bilmiyorum ama kuşkonmazları bakın. Böyle çalılıklarda olur kuşkonmazlar. Çok lezzetli olduğu için biz her sene topluyoruz bu mevsimde. Bakın. Biz buna kalemşe diyoruz arkadaşlar. Bazı yerler kuşkonmaz diyor. Şuradakini de alayım. Bakın burada ocağı varmış. Buldum bayağı bir. Çok lezzetli yumurtalı. Bunu böyle tüketiyoruz arkadaşlar. Kuşkonmaz. Ama gerçekten zor toplaması. Kuşkonmaz toplamaya devam ediyorum arkadaşlar. Gerçekten çok zahmetli. Bunların dibine girmek, çalılıkların. Ama bir tane daha buldum. Bakar mısınız? Geliyorum Hasan abi. Arkadaşlar bir tane de burada var. Bu da bayağı uzamış. Bakar mısınız? Bu şekilde çalılıklarda oluyor. Şöyle burada bir de oluk var. Gerçekten harika yerler. Başka bir çalılıktayım. Arkadaşlar. Kuşkonmazı buldum bu sefer ama inanılmaz uzun. Sert yerlerini almayacağız. Bakar mısınız? Bu şekilde. Arkadaşlar burada da var. Şöyle yaklaşayım size göstereyim. Kalemşeler şöyle.
Bunlar çok uzun. Şöyle 4 tane buldum. Böyle çalılıklarda oluyor arkadaşlar kuşkonmaz. Toplaması biraz zor ama keyifli. Arkadaşlar kuşkonmaz toplamak gerçekten çok zor. Şu şekilde göstereyim size. Dikenli bir çalı. Diken, yani yaklaşabiliyorsak ne yapacağız? Dibine bakacağız çünkü buralarda oluyor. Gördüğünüz gibi bir tane buldum bile. Bayağı da kalın arkadaşlar. Bakar mısınız? Kocaman. Upuzun. Ama çok lezzetli, yani bu yorgunluğa kesinlikle değer. Topladığımız yerlerde böyle bir alan. Orman var bir kısmında. Böyle dikenli çalı diplerine bakıyorum arkadaşlar. Bu kuşkonmazın tohumunu alıp ekenler de var ama biz böyle kendi yerinden doğal ortamında toplayarak bunu tüketmiş oluyoruz. Arkadaşlar başka bir çalılıktayım. Yine böyle yaklaşmaya çalışacağım. Sanki Survivor'da yarışıyorum. Yani o ne? O denli zor bir aktivite gerçekten. Şöyle yaklaştırayım ve kalemşeyi göstereyim size arkadaşlar. İnanılmaz keyifli. Bakar mısınız? Ulaşabilirsem. Evet. Ve karşınızda bir tane daha var arkadaşlar. Onu da alayım. Evet. Bakar mısınız? Şöyle göstereyim size. İki tane kocaman kalemşe buldum. Bunlardan toplamaya devam arkadaşlar. Yorulmak yok. Arkadaşlar kocaman bir diken daha gördüm ve hemen altına yaklaştığımda zaten kuşkonmazın olduğu belli oluyor. Burada şöyle sert yerlerini almıyoruz arkadaşlar. Taze yerlerini alıyoruz. Şurada da bir tane var. Evet, burada da bu şekilde iki tane bulmuş oldum. Şöyle devam edeyim. Başka var mı diye. Şu dikeni de deneyeceğim şansımı arkadaşlar. Evet. Sanırım bir tane gördüm. Bakın şurada bir tane var arkadaşlar.
Arkadaşlar kuşkonmazı böyle bir alanda topluyorum. Bugün hava bozuk ama sıcak. Bu şekilde nefes nefese kaldım bu arada. Şöyle aşağıya doğru ineceğim. Dikenlik görene kadar devam edeceğim. Arkadaşlar. Arkadaşlar bana doğru bir cisim yaklaşıyor. <laughs> Evet. Karabaş. Sakın atlama oğlum. Sakın. Tamam. <laughs> Karabaş sen de mi geldin? Ay canım benim. Arkadaşlar Karabaş ineklere göz kulak oluyor. Burada akşama kadar mesaide kalıyor Karabaş. Şu an gitti. <laughs> Çok tatlı ama. Bakalım bu çalılıkta kuşkonmaz var mı? Evet, gördünüz mü arkadaşlar? Bakın. Bir tane varmış kısmetimiz. Şöyle gezmeye devam edelim. Dikenler takıyor, yürümek zor tabi. Arkadaşlar şu ocağa da bir bakalım. <clears throat> İşte burada. Bu arada elime silikon yapıştı. Yara biraz kötü duruyor ama. Bakar mısınız arkadaşlar? Kocaman kocaman olmuşlar. Yine bir tane daha var. Bu da çok büyük. Bir de arkada var, ona uzanayım. Bakın bayağı buldum. Akşama iftarda harika olacak. Çok lezzetli. Bunu size çekmem lazım. Nereden baksanız bir metre var. Şöyle kart yerine almayalım. Şu şekilde. Karabaş da kalemşe topluyor. Arkadaşlar benimle geziyor bu. Bu fındık. Hadi gel. Hadi. Devam edelim, gel. Gel.
Gel Karabaş gel. Gel kalemşe toplayalım Karabaş. Şurada. Şurada var Hasan abi. Of. Kalemşelere bakın arkadaşlar, kocaman. Of, acayip büyük. Şöyle size göstereyim arkadaşlar. Ardıç ağacı bu da sanırım. Karabaş gidiyoruz oğlum, gel. Gel oğlum gidiyoruz, hadi kalk. Yoruldun mu? Gel. Kalemşeyi göstereyim size bu arada. Bayağı oldu. Açamadım.
Yağmur yağsa daha iyi biter de.
Evet, yağmur yağmadı ya ne zamandır. Ağacın güzelliğine. Arkadaşlar ben artık yoruldum. Eve doğru geçeceğim birazdan. Bugünlük bayağı topladım yani. Hasan abiyle birlikte o da verdi. Gökyüzü çok güzel. Bulutlar. Karabaş beni bıraktı gitti.
Ben şöyle iniyorum. Oraya arabamı bıraktım. Arabamla devam edeceğim. Başka çekimlerde buluşmak üzere. Eğer sonuna kadar izlediyseniz kanalıma abone olmayı unutmayın arkadaşlar.
Gel oğlum bakayım, gel. Gel yavrum bakayım. Gel boncuğum bakayım.
<laughs> O da yorgun herhalde hiç. Gel Karabaş.
Benden beraber gezeyim. Gel lan. Yavaş. Gel. Ekmek yedin mi ablam sen? Hı? Ekmek yedin mi? Ekmek yedin mi? He?